Olgun alyuvarlarla ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? 1. Çekirdeksiz ve organelleri kaybetmiş olmaları gaz taşıma kapasitelerinin artmasına neden olur. Doğru. Çekirdek ve organelin yerini hemoglobin alır. Hemoglobin de alyuvarların oksijen taşıma kapasitesini arttırır. 2. Anaerobik yolla laktik asit oluşturup ATP üretir. Olgun alyuvarlarda mitokondride olmadığından dolayı oksijenli solunum yapamaz. Laktik asit fermentasyonuyla ihtiyacı olan ATP'yi üretir. 3. Bölünerek sayılarını arttırabilir. Yanlış. Bunlar da çekirdek olmadığından dolayı bölünme özelliklerini kaybetmişlerdir. Cevap C seçeneğidir. Beyaz kan hücreleri akyuvarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Vücudu toksik maddelere karşı korur. Savunma hücreleridir bunlar. Onun için vücudu zehirlere karşı korur. B. Oksijen ve karbondioksit gazlarını taşır. Yanlış. Akyuvar hücreleri savunma hücreleridir. Oksijen ve karbondioksit taşıyan alyuvar hücrelerimizdir. C. Çocuklardaki sayısı yetişkinlere göre fazladır. Çünkü çocukların vücutları daha dirençlidir. D. Kemik iliğinde, bademcik, dalak ve diğer lenf düğümlerinde üretilir. Akyuvar üretim merkezleridir buralar. E. Herhangi bir doku veya organda enfeksiyon oluştuğunda sayıları artar, vücudu savunurlar. Yanlıştır'ı soruyor. Cevap B seçeneğidir. Yusuf damar çeşitleri ve özellikleri ile ilgili performans ödevi için slide sunumlar hazırlıyor. Bu sunumlardan 3 tanesinin slide başlığını unutuyor. Yusuf'un hazırladığı slaytlar ve bilgileri aşağıdaki gibidir. Buna göre slaytların başlıkları aşağıdaki damar isimlerinden hangileriyle doldurulmalıdır? Birinci başlık, kanı kalbe doğru taşıyan damarlardır. Kanı kalbe getiren damarlara toplar damar denir. Kan basıncı en yüksek olan damar atar damardır. Toplam kesit alanı en fazla olan damar da kılcal damardır. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Toplar damarlarda kanın hareketinde değişkenlerinden hangileri olumsuz etkiye sahiptir? 1. Kulakçıklarda oluşan emme kuvveti toplar damardaki hareketi hızlandırır. Göğüs boşluğunda basınç artışı toplar damardaki kanı yavaşlatır, azaltır, olumsuz etki yapar. 3. Damar duvarındaki düz kasların kasılması, bu da toplar damardaki hareketi hızlandırır. Olumsuz etkiyi soruyor. Yalnız 2, cevap B seçeneğidir.
Bir insandan alınan bir tüp kan santrifüj edildikten sonra 24 saat bekletilmiş ve kan çökelmiştir. Bu işlemlerin sırası aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Burada santrifüj edildikten sonra birinci bölgede plazma birikir. İkinci bölgede akyuvar ve trombositler birikir. Üçüncü bölgede de alyuvarlar birikir. A. Birinci tüpte kan heterojen yapıdadır. Doğru. B. Üçüncü tüpte birinci bölge plazmadır. C. Üçüncü tüpte üçüncü bölge alyuvar bulunur. D. Üçüncü tüpte ikinci bölgede beyaz kan hücreleri ve trombositler bulunur. Bunların hepsini bekletilmiş kanda görebiliriz, seçebiliriz. Fakat E. İkinci tüpte yapılan işlemle çözelti içindeki aynı yoğunluğa sahip maddeler ağırlıklarına göre çökeltilmiştir diyor. Buna ulaşılamayız. Cevap E seçeneğidir. Bir bireyde kanın pıhtılaşma süresinin uzaması durumlarından hangileriyle açıklanabilir? 1. Kalsiyum iyonlarının yetersizliği. Yetersiz kalsiyum olursa kanın pıhtılaşması gecikir. Çünkü pıhtılaşma enzimlerinde kalsiyum iyonları kullanılmaktadır. 2. Pıhtılaşmada etkili protein moleküllerinin bazılarının eksik olması. Pıhtılaşmayı sağlayan proteinler trombojen ve fibrinojendir. Bunlar az olursa kanın pıhtılaşması gecikir. 3. K vitamini eksikliği. Yine pıhtılaşma enzimlerinde K vitamini de kullanılır koenzim olarak. Onun için K vitamini eksikliğinde de kanın pıhtılaşması gecikmektedir. Cevap E seçeneğidir. İnsanda kan plazmasında bulunan proteinlerle işlevsel ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde yanlış olarak düzenlenmiştir? A. Fibrinojen kanın pıhtılaşmasını sağlar. B. Albumin ozmotik basınç ve pH değerinin ayarlanmasını sağlar. C. Histamin kılcal damar geçirgenliğinin ayarlanmasını sağlıyor. D. Antikor vücudun savunmasını sağlar. E. Globulin besin monomerlerinin taşınması yanlış. Besin monomerlerinin taşınmasını kan plazması sağlar. Globulin bağışıklıkla ilgilidir. Cevap E seçeneğidir. Kan pulcukları trombosit ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 1. Megakaryosit hücrelerinin parçalanmasıyla oluşur. Doğru. Kırmızı kemik iliklerinde megakaryosit hücreleri parçalanır ve trombositler oluşur. B. Çekirdekli hücrelerdir. Yanlış. Trombositlerin çekirdekleri yoktur. Parçalanmış hücrelerdir bunlar. C. Kanın pıhtılaşmasını başlatmada önemli role sahiptir. Trombositler kan pıhtılaşmasını sağlayan kan hücreleridir.
D. Yapışkan kümeler halinde birleşip trombosit tıkacı yaparak hasar gören damarları kapatır ve kan kaybını azaltır. E. Protrombini trombine dönüştüren aktifleştirici maddeler bulundurur. Böylece pıhtılaşmayı başlatır ve damardan kanın fazla çıkmasını engeller. Cevap B seçeneğidir. Kanın pıhtılaşma sürecinde olayların ortaya çıkış sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Verilenleri incelediğimiz zaman birinci sırada aktifleştirici maddelerle protrombinin aktif trombine dönüşmesi gerekir. Trombine dönüştükten sonra trombin fibrinojeni etkiler. Fibrinojen de fibrine dönüşür. Fibrin molekülleri kalın bir ağa dönüşerek kanın pıhtılaşmasını sağlar. Cevap B seçeneğidir. Herhangi bir antijene sahip bireyin kanı bu antijene karşı antikor içeren bireye verilmemelidir. Bu kurala uyulmadığı durumlarda olumsuzluklardan hangileri ortaya çıkar? 1. Kanda aglütinasyon olayının gerçekleşmesi olur. Antijenle antikor birleşirse aglütinasyon yani çökelme meydana gelir. Antikor antijeni çökeltir. 2. Çökelmeyle tıkanmış kan damarlarında parçalanan alyuvarların hemoglobinlerin plazmaya dağılması. Eğer alyuvarlar parçalanırsa hemoglobin plazmaya dağılır. 3. Plazmaya dağılan hemoglobinlerin böbrek damarlarını tıkayarak akut böbrek yetmezliğine neden olur. Kılcal damarlar tıkanır. Kılcal damarlar tıkanınca böbrekler yeterli miktarda süzülme işlemi gerçekleştiremezler. Bu da böbrek yetmezliğine neden olur. Cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte kılcal damar boyunca kan basıncı ve kanın protein ozmotik basınçlarındaki değişim gösterilmiştir. Kanın protein ozmotik basıncı sabit. Kan basıncı kılcal damarlara geldiği zaman 40 mm civa, kılcal damarlarda ilerlerken 15 mm civaya kadar düşmektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Kan basıncının kanın protein ozmotik basıncından fazla olduğu yerlerde damar dışına madde çıkar. Burada görüldüğü gibi damar dışına madde çıkıyor. Kan basıncı kanın protein ozmotik basıncından yüksek olduğu yerlerde. Tam tersi olan yerlerde, yani kanın basıncı Kanın protein ozmotik basıncından düşük olduğu yerlerde damar içerisine plazmaya madde girmektedir. 1. Kılcal damar başlangıç kısımlarında plazmadan doku sıvısına geçen madde miktarı doku sıvısından plazmaya geçen madde miktarından fazladır. Doğru. Çünkü başlangıç kısımlarında kan basıncı kanın protein ozmotik basıncından yüksektir. Damar dışına çok miktarda sıvı çıkmaktadır. 2. Kılcal damar üzerinde belirli bir bölgeden sonra, şurayı kastediyor. Bu bölgeden sonra şurası, doku sıvısından plazmaya geçen madde miktarı plazmadan doku sıvısına geçen madde miktarından fazladır. Doğru. Çünkü burada kan basıncı kanın protein ozmotik basıncından daha düşük. Ondan dolayı daha fazla madde damar içerisine girmektedir. 3. Kılcal damar boyunca doku sıvısı ve plazma arasında eşit miktarda madde geçişleri olur. Yanlış. Çıkan madde çok, giren madde azdır. Cevap C seçeneğidir.